Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün e, C D K nasıl alınır? Cursed Dual Katana. Onu anlatacağım. Gördüğünüz gibi üzere e, Cursed Dual Katana bu. E, Z skillini göstereyim. Böyle ilk skill'i de şöyle iyi kombolar yapılıyor. E, bayağı iyi kılınç. E, P V P'lerde herkes kullanıyor yani, e, bayağı kişi. Yani işinizi görür. E, bunu almak için öncelikle e, Yama ve Tushita kılıçlarına sahip olmanız lazım. Yama e, bu şekil Z skill'i, bu da X skill'i. E, bunu sahip olmak için Elite Hunter'dan e, bundan görev alıp e, Elite bosslarını kesmeniz lazım. Elite bosslarından e, otuz tane kestiğiniz zaman e, bu kılıcı, bir dakika, otuz tane kestikten sonra onlardan Hyedra'ya gelin. Bakın burada şelale var. Şelaleden inin. Bir dakika. Burada gizli e, geçit var. Geçin buradan. Gördüğünüz üzere şurada kapı var. O kapıya e, bir skill atın, kırılır. Burada da şeyler var. E, işte N P C'ler. Bunları kesin. Şöyle. Bu dağlar olanlar daha rahat keser ama böyle daha rahat zaten. Canları az. Kestikten sonra bu kılıca böyle basacaksınız. otuz tane kestikten sonra o, o kılıca M bir bastıktan sonra size veriyor zaten. Bir tuştayı almak için de tuşta da lazım. Ripindra var. Ripindra boss'unu kesmeniz lazım. Onu kesmek için de ıı, şey lazım. Adı neydi ya? Tanrı'nın kadehi lazım. O Tanrı'nın kadehini almak için de işte o Elite Hunter'lardan da düşebiliyor. Ya da bir sefer dört saat bekledikten sonra sandıktan da çıkarabiliyorsunuz. Ee, Ripindra'nın bu arada Ripindra'yı çağırmanız lazım, kesmeniz değil. Keserseniz kılıcı vermez. Ripindra'yı çağırdıktan sonra bazı yerler var. Size meşale veriyor. O meşaleden o yerleri yakmanız lazım. Ee, ben ona ayrı bir video çekeceğim tuşta nasıl alınır diye. O meşaleleri yaktıktan sonra şey boss'u var. Göstereyim. Bir dakika. Bakın mesela size bir tane meşalenin yerini göstereyim. İşte bir tane meşalenin yeri. Böyle meşaleleri yapıyorsunuz. beş tane var bildiğim kadarıyla. O beş tane yaktıktan sonra şey alıyorsunuz işte, bir tane boss'un kapısı açılıyor. O boss'u kesiyorsunuz da. Size boss'un yerini göstereyim.
İşte burada bir tane boss var. Ee, şimdi resmini koyarım. Bu boss'u kesip e, düşürebilirsiniz. Ama meşale görevini yapmayanlar bu kapıyı açama, açamaz. İçeri baktan girseniz bile kesse, kesseniz işe yaramaz. Hatta vuramıyorsunuz. Ee, illa o meşaleleri yakıp kapıyı açmanız lazım. Neyse. E, tuşlayı da aldıktan sonra ikisi üç yüz elli master olması lazım. İkisinin de üç yüz elli master olması lazım. Ee, siz o göreve başladınız. Sonra e, iki, her şeyi hallettiniz. Bunları üç yüz elli master yaptınız ikisini de, gelin buraya. Size bu kapı kapalı olacaktır. Şimdi burada bir tane N P C var. Bununla konuşun. Kapıyı açın. Açıldıktan sonra gelin. Ee, burada e, iki kılıcın da görevi var. Hangisi tuşta hangisi ama unuttum ama ikisinin de görevini yapacaksınız. Ben onları da göstereceğim size, merak etmeyin. Görevler nasıl yapılır onun da ayrı bir videosunu çekeceğim. Bunları yaptıktan sonra e, Alucard fragment topluyorsunuz o görevleri yaparken. Gördüğünüz üzere. Sonra ikisinin de görevini bitir. Her birinde üç tane görev var. üç, altı, altı Alucard fragment kazanıyorsunuz. İkisini de tamamladıktan sonra bu burada bir tane kapı açılıyor. İçinde de kemikten bir boss var. Onu kestikten sonra size C D K dur. Cursed Dual Katana kılıcını veriyor. Gördüğünüz gibi. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. C D K nasıl alınır onu gösterdim. Diğer videoda tuşu da nasıl alınır onu öğreteceğim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.